Arkadaşlar herkese merhabalar. Özal Durdu yepyeni bir videomla karşınızdayız. Arkadaşlar burası benim e, kullandığım yatak odası. Yatak odasının duvarlarında arkadaşlar e, küfler mevcut. Şöyle gösterelim. Şurada bir şey yok. Şu alanda sadece şuradan başlıyor küf olanı, olan kısımlar şuradan. Şu alana kadar komple küf. Şey rutubet oluyor, pardon, rutubet ve küflenme yapıyor. Hatta bunun en güzel örneği şuradan görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben de YouTube'dan araştırdım biraz rutubete ne iyi gelebilir diye. Çamaşır suyunu önerdiler arkadaşlar. Domas, Domestos çamaşır suyu, bildiğimiz çamaşır suyu ben de tuttum. Çamaşır suyu şu sprey kutunun içine koydum. Az önce uygulamayı yaptım. Şimdi tekrardan sizinle birlikte yapalım. Evet, ben de biraz daha üzerine sıkayım. Şu küf olan yerleri arkadaşlar tek tek sıkıyorum. Sıktıktan sonra bir beş dakika falan beklemeniz gerekiyormuş, öyle diyorlar. Hani YouTube'da izlediğim kadarıyla. Şuralara ben de sıkacağım. Evet, şey açıldı. Evet, şuraya da biraz sıkayım, biraz koku yapıyor çamaşır suyu olduğu için. Bakalım belki farkı görebilirsek göreceğiz. Bakalım rutubeti önleyecek mi, önlemeyecek mi? Ama en çok rutubet alan noktada şuradan patlak verdi. Biz burada önce altı çekmiştik ev boyarken. Ama gördüğünüz gibi işte burası tekrardan böyle rutubetten dolayı açıldı. Boyalar patladı. Yani o alçı patladı, döküldü. Buradan da yine aynı şekilde alçılar dökülmeye başlamış. İşte bakalım şimdi çamaşır suyunu denedik. Bakalım bunun faydasını görebilecek miyiz, göremeyecek miyiz? Bunu daha sonra sizler için arkadaşlar eğer faydasını görürsem sizler için detaylı bir video daha çekeceğim. Hani işe yarayıp yaramadığını merak eden arkadaşlar olursa bunu ilerleyen günlerde, belki bir hafta sonra, belki de birkaç gün sonra, belki e, bilmiyorum artık ne zaman çekebilirsem videoyu, deneme amaçlı, yani gösterme amaçlı bir kere daha çekeceğim sizlere. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yazın pek yoktu, daha kışın daha aşırı başladı bu rutubet olayı. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.